Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi selam Freddy, evet. Freddy oynuyoruz arkadaşlar. Ee, Freddy'yi ben bilmiyordum, arkadaşım öğretti bana. Buna da çok teşekkür ederim. Zaten siz Freddy'yi biliyorsunuz. Çok güzel, korkunç bir oyun. Evet. Hemen başladık. Burası ne? Ee, please speak gün, tamam. Ee, şimdi ne yapıyoruz burada? Ha, tamam. Öteki taraf. Öteki. Nasıl çevriliyor ya? Ee, ha, tamam. Ee, öteki tarafa gidelim, şimdi öğrendim. Ee, geç. Tamam. Burasına bakalım. Öteki taraf. Gidelim, koş koş. Tamam, öteki taraf. Ee, öteki. Tamam. Ee, oyun çok güzel aslında. Evet. Bu ya. Koş koş koş. Tamam. Öteki tarafa. Tamam. Ee, buraya gidelim. Evet, bu ya. Ee, arkadaşlar güzel oyun aslında. Ben çok korkuyorum şu anda. Öteki tarafa gidemiyor mu? Nasıl basılıyor oğlum? Dur. Ee, evet. Abi basılmıyor. Evet, basıldı. Hemen öteki taraf. Arkamıza bakalım değil mi ya? Aynen. Şimdi ben buya bakmak istiyorum. Evet, buya. Öteki taraf. Buna bakalım. Abi nasıl bitiyor ya? Dur. Ee, bu ilk oyun değil mi şu anda arkadaşlar? Ee, e, ötekiye bakalım. Bakalım. Yok. Arkadaşlar. Hmm, öteki yere, bu tarafa gidelim bir. Ya nasıl basılıyordu? Evet, dur. Yükleniyor galiba. Evet. We how. Evet, doğru. Ona gidelim. Şimdi hemen gidelim. Ee, öteki taraf bakalım.
Hadi. Yok tamam. Place it all. Tamam. Şu an iyiyiz arkadaşlar. Şu anda yana bakalım hemen. Yanına bir şey var mı? Çok merak ettim. Yok, evet yokmuş. Tamam. Ee, şu arkamıza bakalım. Sonra buya bakın. Evet buya. Ya şu anda gözükmüyor. İlk bölüm olduğu için galiba. Yani bu açık. Ee, arkamıza bakalım. Freeze. Başka yok. Evet. Ee, üç yedi saat olduğunda değil mi ya? Daha çok var zaten. Ee, hemen buraya gidelim. Evet. Basıyorum, bastım. Aa, kolum incildi ya. Evet. Şu anda çıkmıyor. Galiba yok. Arkadaşlar. E, arkamıza bakalım lan. Aa, amına kodum. Çok korktum. Abi. Az kaldı beni öldürüyordu lan. Bu yana hemen koş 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 koş. Abi gördüm, gözünü gördüm. Sesini duyabiliyorum dur. Öteki tarafta. Anan. Aynen buradaydı. Son bu tarafa gitti. Koş koş. Koş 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 koş. Yok mu lan? Buraya bakalım hemen. Abi çok korkuyorum lan. Bak kesin buradadır. Hadi bismillah. Yok. Kanka. Öteki taraftadır. Kesin öteki tarafta olmalı. Abi çok korkuyorum. Şu an felaket korkuyorum. Altım, ödüm altıma sıçacak var ya. Böyle bir arkadaşlar ödüm altına sıçıyor. Abi gözünü gördüm. Dur.
Ses duyulmuyor değil mi ya? Abi çıkıyordu az kaldı. Abi önüm bir tam taptam. Geçtik evet. Geçtik arkadaşlar gördüğünüz gibi. altı saat. altı evet. Arkadaşımız dönüyor altı mı? Evet bitirdik hala. Aa. Abi. Öteki tarafa geçemiyoruz mu lan? Dur altmış saniye bekleyeceğiz.
Ne kadar hediye gerekir?
Oğlum yana bakılmıyor mu ya?
Bilmiyorum.
Hoppa yakalamadım.
Fazla yok. Teşekkür.
Ses duyuluyor da. Öteki tarafa gidiliyor mu ona bakıyor.
Evet.
Bekleyelim biraz.
Evet. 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 Dediğim gibi bu kadar için ne dersiniz?
Öteki tarafa gidilmiyor evet. Sanırım bunu anladık.
Hayır bakın. Gösterim alması gerekiyor ama benim olması gerekiyor. Benim acilen paraya ihtiyacım var. Alo.
Evet geçtik. Yes be geçtik be. Tamam. Aa, ikinci gün evet.
Nasılsın Ece? İyiyim de ne oldu, senin paraya mı ihtiyacın var?
İkinci gün.
Evet.
Rezalet bu oyun.
Olması gerekiyor işte. Önemli değil. E, tamam.
Çok korkuyorum. on iki saat bekleyeceğiz ya buna.
Ama niye istiyorsun?
Öteki taraf. Buraya koş evet. Buya. Koşalım hemen.
Ne için para istiyorum da. Bir fırsat yok.
Tap dur.
Onun için diyorum.
Taba evet taba bas şimdi. Pa.
Kemal, ben sana para mı lazım? Ben sana
O korktum lan. Öteki tarafta.
Tamam. Tamam tamam.
Yok arkamızda yok arkamızda. Allah belanı versin. Sinkişirim ben bunu ya. Buraya bakalım. Oo. Abi çok korkuyorum. Felaket korkuyorum arkadaşlar. İnşallah ölmem ya.
Gösterdiğim salonda
Pat. Genellikle hep burada çıkıyor değil mi arkadaşlar ya? Ee, buraya gidelim artık ya. Çarptık. Hoppa hop. Abi basım. Abi bir saat kaldı. Hadi ki. Odada. Ses duyuluyor. Buradan mı geliyor? Taptık. Abi taba basamıyor.
Ben şimdi çok sade çalışıyorum.
Dur. Abi tamam bastım. Tamam ya.
Farkında değilim.
Buraya bakalım. Abi gördüm. Gerçekten de gördüm ya.
Ben şimdi kadar tek başıma uğraşmak için yani. Ve bir tane uğraşıyorum.
Dayanabilirim ya.
Ve bırakmak lazım. Çeşit
Acaba hiç bakmayınca ne oluyor? Böyle hiç bakmıyorum yere. Oo buna. Tamam hiç bakmıyorum, ne oluyor? Ne? Abi ses duydum. Şu anda çok korkuyorum abi. Ya. Ya bakmalıyım. Bunu göremem. Görmeyeceğim. Şimdi sola bakalım. Ses buradan. Pat. Onunu. Ya beklesem ne olacaktı? Bekliyorum. Ses geldi ama bir yine de bekleyeyim.
Ama
Abi bak. Korkutursan ölürüm. Gerçekten ölürüm ben.
Ne oluyor ya? Ben genelde
Ne oldu?
asıl senin
Ananı. Ana. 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 Amına kodum yarak beyni. Abi masayı kıracaktım lan. Güle güle arkadaşlar. Bugün bu kadardı. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Güle güle, bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.